Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ice Scream iki nasıl geçilir onu göstereceğim. Play diyoruz. Normal diyelim arkadaşlar. Bu sefer normalde oynayacağım. Şimdi arkadaşlar bu animasyonları geçelim. Şimdi ilk önce camı açıyoruz. Bu animasyonu geçelim. Şimdi arkadaşlar buradan yorganımızı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Daha doğrusu asıyoruz. Ve artık ve buradan atladık. Ice Scream birde iple atlıyorduk. Burada yorganla atladık. Şimdi haritayı alacağız. Rola gözükmeden hemen sinemaya gideceğiz. Ve arkadaşlar sinemaya gittik. Burayı izleyelim. Yıl bin dokuz yüz elli dört. Aslında izlemeyelim. Geçelim. Geçelim ha burayı. Çocuk tombul olduğu için ağlıyor galiba. Çocuk da küçükmüş, veletmiş. Hmm. Rod geliyor arkadaşlar şu anda. Peşimde Rod var, ben kaçıyorum. Allah. Anam. Ver şunu, ver şunu, ver şunu. Aa, Rod geliyordu oğlum, yakalanıyorduk az daha. Hemen şuradan kaçalım, şunu arabaya atalım arkadaşlar. Sırada parfüm var, parfüm alacağız. Bunu attık, şimdi parfümü. Parfüm abi, parfümü ver bana abi. Şimdi arkadaşlar Kirkus'a gidiyoruz. Orada işimiz var. Şimdi arkadaşlar bu parfümü elimize alıyoruz. Bunu şu kapının önüne atıyoruz arkadaşlar. Sonra şimdi bu çöpleri karıştırıyoruz. Orada gelene kadar ben bunu bitiririm. Vallahi ben bunu bitireceğim. İlkinde olmadı. Sonda olur. Hayır, ikincide olacak. İkincide, ikincide olması lazım. Abi ama çabuk ol. Rod geliyor. Çabuk. Abi ama Rod varken olmaz ki. Dikkatini çekmemiz lazım. Tamam, o gelene kadar ben yaparım bunu. Hadi oğlum çabuk lan, Rod gelecek. Bu da olmadı. Neler oluyor? Vallahi neler oluyor. Çabuk çabuk çabuk. Buna bak, buna bak, buna bak. Buna bakalım, buna bakalım. Bakamıyoruz. Arkadaşlar ama Rod, Rod varken işimiz zor. Oğlum ben bunu niye normal yaptım ya? Ghost yapsaydım. Hadi bu bunda çıksın ya. Ya abi bunda da çıkmadı ya. Şaka gibi ya.
Bunda çıksın ama. Tamam, ben yokum Rod, ben yokum oğlum, ben yokum. Hocam ben yokum hocam. Abi bunda da yok ya. Büyük ihtimal şunda. Tek bu kaldı. Bir de şu. Buna bakacağım. Buna bakacağım. Buna da çıkmazsa diğerinde çıkar. Diğerine de çıkmazsa vallahi dilerim. Ah, buna da çıkmadı. Abi ha bunda ya. Ya ama Rod bir git. Of. Abi Rod'un dikkatini çekemiyoruz ama ya. Çok vakit kaybettik. İnanılmaz vakit kaybettik ya. Tamam, bunu kafasına attım artık. Şimdi artık istediğim kadar bunu karıştırabilirim. Bak bunda da çıksın bak. Tamam, bunda çıktı. Şimdi arkadaşlar benim bundan kaçmam gerek. Şu kartı kafasına attım. Kart nerede? Çabuk al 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 al. Bas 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 bas. Yardır yardır. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlarımız var. Şu birinci oyunda kaçırılan. Bu da şu çocuk da arkadaşlar üçüncü Ice Scream üçte kaçırılacak. Abi o parfüm nereye attım ben? Anam Rod görmesin. Tamam oğlum, hadi kaçalım şuradan. Kaçalım kaçalım. Ne haber la?
Welcome to the secret lair. I am
Bu arada arkadaşlar şuradaki rekorunu kırdığımızda elindeki silah veriyor. Şimdi bununla konuşacağız.
What's up, Jay?
O bize bir tane bir şey verecek bu parfümü ona verdiğimizde.
I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it.
Şimdi bize o gerekli olan şeyi vermesi lazım.
If you bring me something pretty, I'll give it to you. Super cool.
Şimdi arkadaşlar bize onu verecek.
Uh, sure. I could do something with this.
Verdi ve biz şimdi gidiyoruz. Ama Rod karşımıza çıkmasın. Tamam, Rod başka bir yere gitti.
Jay, help me out of here, please!
Evet arkadaşlar bunu aldım. Ve nerede bu? Bunu yukarı atmam lazım arkadaşlar. Buraya çıkalım. Ve arkadaşlar şimdi bunu buraya atacağız. Attık. Nerede bu? Heh. Geliyor arkadaşlar peşimizden. Biz hemen şuradan kaçalım. Abi. Ya. Çabuk. Ya. Arkadaşlar bizi hapsetti. Ama ben çıkarım ha buradan, sorun yok.
Ama bir şey bulup kafasına atmam lazım ya. Abi böyle de olmaz ki ama ya. Abi gelme. Gelme bak. Çabuk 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 çabuk. Heh. Çıktım şimdi. Ya oralarda dolaşma ama kanki ya. Oralarda bir dolaşmasam ben yapacağım zaten işimi. Tamam, defol git oraya. Oraya defol. Evet arkadaşlar, o oraya defoldu. Ha sonunda. Şimdi arkadaşlar bunu onu oraya attım. Şimdi askıyı alalım, askıyı. Askıyı alalım. Buraya gelmesin. Evet arkadaşlar, askıyı aldık ve yukarı çıktık. Hadi. Yes. Of. Bir de bu vardı ya. Evet arkadaşlar, şu anda bizim buradan çıkmamız lazım. Arkadaşlar ben şu anda benim şu anda arkadaşlar o şeyi alıp o şeyin de düşmesi gerekiyor aslında arkadaşlar. Benim o şeyi alıp şurada bir işim vardı onunla. Gideyim hemen onu alayım. Hızlandıramıyorum zaten. Zaten hızlandıramam arkadaşlar çünkü hızlandırırsam hiçbir anlamı kalmaz. Şimdi onu yine alalım. Şimdi arkadaşlar tekrar geldik. Bu sefer elimde bu var arkadaşlar. Şimdi geldik. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Bunları söküyoruz. Allah'ım şunları sökeyim de buradaki işim bitsin. Gidelim başka yere. Ve arkadaşlar son vidamız, onu da sıktık ve aldık. Yani söktük. Arkadaşlar buradan çıktık. Ama tabii ki de Rod geliyor. Bir dakika, nerede? Nerede o şey? Ha. Evet arkadaşlar, bunu attık ha buraya.
Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar sonra Stala gidiyoruz. Stala bir tane mum var. O mumu almamız lazım. Şimdi hemen gidelim ve şu mumu alalım. Ana. Evet arkadaşlar bu Rod her zamanki gibi karşımıza çıkıyor. Rod bir defol git ya. Zaten senin yüzünden geçemiyoruz. Anam kapat kapıyı, kapat kapat. Burada yok. Aman sakın burayı açma. Sakın burayı açma. Sakın burayı açma kardeşim. Ulan şu yandan yandan. Heh. Yandan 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 yandan. Allah. Aa. Allah. Allah. Körme daha, görme daha, kör ol ya. Arkadaşlar. Aa bir dakika. Dur şunu keselim arkadaşlar. Şunu kesmeyi unuttuk. Al makası başına çal. Hadi güle güle. Çabuk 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 koş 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 koş. Hadi uyanacak uyanacak uyanacak. Hadi uyanacak. Cemeterya. Evet arkadaşlar Cemeterya'ya gidiyoruz. Ne oluyor lan? Heh. Bir an oyun kastı böyle. Çabuk abi çabuk abi çabuk abi. La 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 la. Şimdi arkadaşlar Rod oraya şey koyacak. Bum. Şu kapıyı açar açmaz hemen şuraya saklanacağım. Bunu şu anda gelip buraya şeyi koyması lazım. Anam geldi. Aslında geliyordu ya. Ben onu hesap edemedim. Geldiğini hesap edemedim arkadaşlar. Abi bak şuradan gelme. Abi git oraya şeyi koy ya. Oraya bir tane kibrit koysana ya. Of. Git oraya bir tane kibrit koy ya. Kibrit koy da peşine bırakayım. Arkadaşlar şu anda çok sessiz oldum. Çünkü her an yine görebilir. Oğlum orayı değil. Bir şey yüz kere mi söylerler ya?
I'm going to kill
Arkadaşlar hala görüyor beni. Oğlum hadi sıkıldım ya. Gel artık şu kibriti koy ya. Gel şu kibriti koy. Şu kibriti koy. on saniye var. beş, dört, üç, iki, bir. Gel şuradan gel. Abi onu koysana ya. Abi çok vakit kaybettik ya. Allah'ım görme görme. Abi ama çok vakit kaybettik. İnanılı, inanılmaz fena vakit kaybettik. Abi bu vakitleri boşuna harcadık biz ya. Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar çok uzun bir video olacak galiba. Dur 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 dur. Hala koymadı. Ya. Hadi daha. yüz saat. on saat oldu ya. Ya. Abi on saat oldu ama ya. Yeter. Yeter daha. Koy artık şunu. La ilahe illallah ya. Abicim şunu koy artık. Koy. Koy şunu. Ah sonunda. Arkadaşlar on saattir koydurtmaya çalıştım.
Jay, help me out of here, please.
Sonunda oldu ya. Babasını galiba <laughs> sevmediği için koymadı. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar kedi mamasını buraya koyup şu kediyi aldık. Şimdi arkadaşlar bunu sinemadakiyle değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bir animasyon var, onu izleyeceğiz. Umarım hallederiz. Ya oğlum bir git ya. Zaten on dakikamı aldın. Şimdi Demeterya'ya gidiyoruz tekrar arkadaşlar ve şimdi bu animasyonu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar şu şişko çocuğun karşısında Rod var.
Oh, why are you crying, little boy?
Galiba arkadaşlar onunla dalga geçiyor.
Yes, it's true.
Çocuk ağlıyor.
You and I are the same.
Şuraya bir tane resim var.
The case is, I see you sitting there, so small, so helpless.
Tahta. Rod'un arkasında kitaplar. Sürekli ekrana basıyorum arkadaşlar çünkü kapanmasın diye.
Sometimes I forget that I was like that.
Yoksa kapanırsa video da kapanır.
The insults, The beatings and all those
Ne diyor oğlum bu ya?
Fatty, fatty, two by three, kitchen door.
Aha kalp.
Get out of my way, shut it, Blobby.
Kalp ha burada. Çantalar da var burada. Abi bu çocuklar vallahi dalga geçirir lan. Ama bu kadar da olma, olmaz lan. Onları da sevmiyorum diyor galiba.
Now, be patient. Dedicate yourself to, to work hard and save as much money as you can and get out of that school from hell.
Abi sürekli ekrana basalım çünkü zaten kapanacak birazdan.
It's doing you no good.
Oğlum kalkanları alın lan.
Do not come down. Eventually, you will get ahead. Promise.
Aha kalp erimeye başladı arkadaşlar.
I asked my father for help. No, he will not listen to you. He hides many secrets that you will have to discover later.
Evet arkadaşlar galiba kalp şimdi sonuna kadar olacak.
You will become an ice cream maker as good as him. Mark my word, son. You will discover how to take revenge on them all.
Abi sonuna kadar ekrana basmaya devam.
<laughs>
Evet arkadaşlar kalp de eridi.
Oh, an unexpected help will come to you. A letter from your mother, in which she will finally tell you something important.
Evet arkadaşlar galiba Rod'un sözleri çocuğu cesaretlendirdi ve mutlu etti.
So pay attention, kid. You're gonna be just fine.
Ve arkadaşlar bitti bu animasyonda. Şimdi arkadaşlar bunu alacağız. Gidiyoruz. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Şimdi gidip şeyi alacağız. Şunu ilk önce bir alalım. Bunu şuraya atalım.
Jay, help me out of here, please.
Oğlum arkalardan sesi geliyordu Rod'un. Şimdi arkadaşlar e, evet Rod geldi. Daha doğrusu gelmeyecekti diyecektim de. Şimdi gel gelesi verdi. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Sonra şu kibriti alıyoruz. Arkasından gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar burası patlayacak. Patlayacak. Kilise patladı. Abi gir şuraya ya. Şimdi de on dakikayı burada harcıyorsun. Evet arkadaşlar bunu buraya takıyoruz. Burayı açıyoruz. Sandığı açıyoruz ve arkadaşlar kafes anahtarı. Ya Rod bir yürü git ya. Bir defol da. Senden şu anahtarı bir alabilsem. Kaç oğlum kaç. La al sana. Oğlum beş dakikayı harcadın ya. Senin yüzünden her şey. Ay geçemiyorum. Abi Rod. Yol ha. Yol verdi sonunda bana. Ay. Gel sen gel. Gel.
Rod beni Rod'u evet arkadaşlar, Rod'la şu anda mezarlı mezarların yanında kovalamaca oynuyoruz. Oğlum bak git da. Oğlum şu anahtarı alacağım alt tarafı. Anahtarı almama izin vermiyor. Evet arkadaşlar, şu anda kaldık ha burada. La oğlum bak git.
Nobody cries in the ice cream van.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel la. Ha, geldi. Geliyor geliyor geliyor. Heh. Allah bu ne alana beni alana beni. Evet arkadaşlar, şu anda kaçtık.
What will the ice cream maker want from me?
Doğru ya, hele ne Neighborhood'a gidecektik. Evet arkadaşlar, Neighborhood'a gidiyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Evet. Şu anda arabadan kurtulduk. Biz kurtulduk ama o kurtulamadı çünkü diğerinin inciteceğini bildiği için o kurtulamadı, arabada kaldı. Oğlum koşsana. Arkadaşlar bu da koşmuyor ha. Kız tehlikede, şimdi bu görecek onu. Bir not yazdı parfümün üstüne.
Charlie, that's Liz, your sister.
Charlie bu senin şeyin diyor.
Yes, it's her.
Kız kardeşin diyor.
I, I don't understand how it can happen. Wait!
Liz. Ha.
Hey!
Evet.
Screw this.
Evet arkadaşlar, şu anda evet çıkma teklifi etti, yes no. Yani evet hayır. Ve arkadaşlar kanalizasyona düştü parfüm. Yazık oldu lan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomda Ice Scream üç nasıl geçilir onu göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.